Evet, odamız burasıymış. Evet arkadaşlar, bugün biraz yorucu geçti bizim için. Şimdi hazırlanıp akşam yemeğine gideceğiz. Aşağıda buluşacağız. Ben biraz elimi yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra yemeğe gideceğiz. Akşam tekrar görüşürüz. Bugünden biraz konuşmuş oluruz sizlerle. O da böyle, beğendim. Fena değil. Çift kişilik bir yatağı var. İşte telefon. Şurada bir koltuk var. Şurada bir saat yazıyor. on dokuz. Yarım saat sonra lobide buluşacağız. Şimdilik bu kadar. Ben biraz dinleneyim. İhtiyaçlarımı giderip görüşürüz. Evet, günaydın. Uyandık. Şimdi hazırlığımı yapacağım ve lobiye ineceğim. Ferhat'ı alıp güzel bir kahvaltı yapmayı planlıyoruz. Ondan sonra da inşaat şantiye alanına gideceğiz. Orada tırları, yeni şanzımanı test edeceğiz inşaat araçlarıyla beraber. Aksiyonlu, heyecanlı bir şey olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü engebeli yerlere gideceğiz. Benim için de farklı bir deneyim olacak. Çok istiyordum zaten böyle bir yerde kullanmayı. Bugün nasip olacak. O görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Biraz sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar. Şimdi otelden çıkış yapacağız. İnşaat şantiye alanına doğru devam edeceğiz. Bugün yoğun bir gün olacak. Zorlu bir parkur olacak. Orayı aşmaya çalışacağız. Orada görüşürüz. Arkadaşlar selamlar. Bugün ikinci çekim yeri olan inşaat alanına geldik. Burada birazdan madene doğru ineceğiz. Maden tarzı bir yerdeyiz. Aşağı doğru ineceğiz. Orada küçük bir gösteri yapacaklar araçları tanıtmak adına. Ondan sonra biz de bu araçlardan herhangi bir tanesiyle bir sürüş gerçekleştireceğiz. Bir test yapacağız. Bakalım araçların buradaki performansı nasıl? Ne gibi bir denge var? Buradaki bütün yaşadıklarımızı sizlere aktaracağız. Aşağıda görüşürüz. Yolda biraz özelliklerinden bahsedebiliriz değil mi?
Tabii tabii.
Tamamdır.
Yani bu araçta aslında diğerine göre e, çok fazla bir özellik hani yok. Zaten şanzıman testi biliyorsunuz yapıyoruz.
Evet.
Şanzımanda on altı ileri iki geri özelliği var bu arabanın. Uzaktan bağlantı özelliği yok araçta.
Evet.
Ee,
Şanzımandaki yani uzaktan bağlantı değil mi? Herhangi bir sorun olduğu zaman sensörde.
evet, evet. Tabii tabii. Çünkü bu araçlar biliyorsunuz ki maden şartlarında burada bile telefon çekmiyor.
Evet.
Maden şartlarında çok ağır şartlarda çalıştıkları için uzaktan bağlantı özelliği yok bu arabada diğerine göre.
Hı.
Ee, aynı zamanda topografik özelliği okuma yok. G P S özelliği yok.
Yolun durumuna göre frenleme ya da aksiyon alma gibi bir şeysi yok yani.
Evet. Yani frenleme demeyelim de vites seçimi aslında yakıt ekonomisine biraz daha katkıda bulunması için G P S özelliği yok bu araçta.
Evet. Evet.
Çünkü bu araçlar daha çok kapalı sistemde ve kısa alanlarda çalışıyorlar.
Hı hı.
Öteki araçlar biraz daha sürücü konforuna dönük ve işte yakıt performansının düşük olması vesairesi, onların hepsi, bütün özellikleri o arabalarda var.
Evet. Evet. sekiz çarpı dört eee şeysi.
Daha sekiz çarpı dört özelliğe sahip. Ee, off-road modumuz var. Tek düğmede rocking modumuz var.
Evet.
Off-road mod salıncak modu diyelim.
Rocking modu ne oluyordu?
Hani piyasada bilinen ismi salıncak modu.
Ee, evet. Salıncak modu.
Yani o eskiden sürücüler onu debriyaja bas bırak hareketiyle yaparlardı, yarım debriyajla.
Evet.
Burada bunu araba buna devreye aldığınızda gaza bas bırak hareketiyle yapıyorsunuz. Tek farkı bu.
Off-road modu aslında.
Yok, hem off-road, bakın burada yakınlaştıracağım, rocking mod.
Yani, yani ikisi de ayrı ayrı. He.
Kısa bastığınızda off-road, uzun bastığınızda rocking mod devreye giriyor.
Rocking.
Şu şekilde ötecek şimdi.
Evet. Hı hı. Tamam.
Gördüğünüz gibi akslar arası bağlantıyı da yaptı.
Evet.
Bu bağlantı da şu. Birinci kademe ve ikinci kademe. Birinci kademede ne yapıyor? Arkadaki iki aksı boyuna bağladı. Gücü eşitledi.
Hı hı.
yüzde elli yüzde elli.
Zaten bu araçta arka aks güçlendirilmiş sanırım. Değil mi?
Tabii bu araba X T'ler biraz daha özel. Daha ağır tonaja dayanacak şekilde dizayn edilmiş.
Evet.
Üçüncü havalimanında kullanım şartlarına göre dizayn edilmiş bir araba.
İnşallah.
Ee, şu an arabamızda otuz iki ton var yere basar ağırlığımız.
Evet.
Kendi ağırlığıyla birlikte üzerinde olan yük otuz iki ton. Ee, basılı tutup tekrar devre dışı bırakabiliyoruz. D'yi alalım. Önümüzde kimse yok. Kör nokta aynalarımıza baktık. Kimse yok. D'yi alıp ileriye doğru hareketimizi sağlayabiliriz.
Evet. Başlayalım.
Buradan sağdan aşağı ineceğiz.
Tamam.
İki elimiz direksiyonda olsun.
Tamam.
Aracımız otomatik. Buradan sağdan aşağı ineceğiz.
İsminiz neydi?
Şevket benim ismim.
Şevket.
Şevket Tanrıkulu. Tam sağ yapın hocam. Bu araç e, dört dingilli bir araba olduğu için biraz manevrası diğerlerine göre daha, daha erken.
Evet. Biraz daha direksiyonu çevirme şeysi daha...
Biraz daha sağa gelin hocam şöyle. Sağ yapalım.
Hı hı. Tamam.
Sol yapalım şimdi. Sol, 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 tam sol, tam sol, tam sol. Evet. Ancak karşılayacak çünkü.
Evet.
Evet. Düzeltelim yavaşça. Ayağımız frende ineceğiz burayı. Biraz hızlan.
Tamam.
Arabayı biraz ileri alalım. Düzeltelim direksiyonumuzu. Evet. Düz devam edelim. Frene basın. Fren, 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 fren. Evet. Bırakalım şimdi freni. Duralım. Rakip modu devreye sokalım şimdi.
Evet. Şimdi uzun basılacak buna.
Basılı tutacağız. Evet. Göstergedeki e, fonksiyonları da görün. Hem boyuna hem enine bağladı.
Evet.
Yani şu an bu bağlıyken manevra yapmamamız gerekiyor.
Tamam. Dümdüz çıkmamız lazım buradan.
Kesinlikle. Çıktıktan sonra ne yapacağız? Tekrar geri kapatacağız bunu.
Evet. Deneyelim o zaman.
Evet, gaza bas bırak hareketiyle yürüyelim. Bırakalım gazı. Tekrar gaz. Tekrar bırakın. Bırakalım. Biraz daha fazla gaz verin. Bırakalım. Tekrar gaz. Çıkacak, evet.
Durduralım aracı. Devre dışı bırakalım sistemi.
Çıkartalım.
Evet.
Bir kere basmamız yeterli mi? Yine uzun basacağız.
Ay basılı tutacağız. Bir kere bastığımızda off-road.
Tamam.
Okey.
Offroad'da mı devam edeceğiz?
Yok, şu an normal devam edeceğiz. Offroad'u aşağıda kullanacağız.
Evet.
Bir doldura devreye aldım. Evet. Buyurun.
Tamam, yokuş kalkış desteği.
Evet, onu da görmüş oldum.
Onu nereden yapmıştınız? Şurada değil mi? Normal bizim, ben de tır şoförüyüm de kullandığım araçlarda da aynı şeymiş.
Çok güzel.
Buradan sola. Evet.
Soldan devam edeceğiz, evet. Ee, biraz daha e, çekici bazında bir şey.
Evet, evet, çekici kullanıyorum yurt dışında.
Buradan sağdan devam edeceğiz. Güzel. Sağdan devam. Gazlayın biraz, performansı da görün.
Ha, tamam.
Gerçek arazi şartlarını test ediyor olmak da burada
Evet, benim için ayrı bir tecrübe oldu. Hem de YouTube'da da bir kanalım var.
süper.
İzleyiciler için.
Kesinlikle.
Evet. Yakıt tüketimini nasıl sağlıyoruz?
Yakıt tüketimi e, konusuyla ilgili yani şu an için verisel anlamda elimizde bir, bir şey yok. Çünkü daha yeni üretilen bir şanzıman.
Ya yok. Hı.
Artık yani seri üretime geçecek zaten.
Evet.
Şu an sadece bu gördüğünüz prototip araçlarda var ve dün test ettiğiniz çekicilerde var.
Evet.
Şimdi bir Bremsomat, ikinci, dört, diğer dört kademede retarder.
Hı hı.
Bremsomat dediğiniz şey nedir? Onu inerken şimdi test edelim.
Bir daha tekrarlar mısın?
Bremsomat diye bir özelliği var bu arabanın.
Ha. Aha.
yirmi beş kilometre hızla birinci kademeyi çekiyorsunuz. Araç sizi en fazla otuza kadar, soldan gideceğiz.
Buradan sola.
En fazla otuz kilometre hıza kadar arabayı salıyor.
He.
Sonrasında sürekli olarak o yirmi beş otuz arasında sürekli tutuyor araba, evet.
Sürekli değiştiriyor.
Buradan direkt aşağıya inerken o, o tabii tabii test edeceğiz.
Aşağıya. Bir deneyebiliriz aslında.
Biraz hızlandırın.
Tamam, yirmi beşe alalım.
yirmi yirmi beş kendinize göre artık. Evet, bir kademe çekin.
Bir kademe çektim.
Evet, böyle kalsın. Aynen böyle. Hiç şey yapmayın. Setlediğiniz hızda bırakacak.
Kendi otomatik gidiyor.
Bu şekilde aracı tutuyor.
Gayet güzel aslında.
Kesinlikle.
Şoförün de sürüş konforu açısından.
Kesinlikle öyle.
Ya şimdi böyle bir arazide zaten şoförün odaklanması gereken birçok şey var.
Evet.
Onları da en az... Evet. Gerçekten hiç. O şeyi veriyor ya, o güveni. Hani direksiyon o güveni veriyor.
Bir. Evet. Retarder'ı kullanabilirsiniz şimdi kademe olarak.
Evet.
dört kademesini test edin burada.
Bir kademe.
Bir daha çekin. Freni bırakın. Çekin. Sorun yok. Tutacak o.
Oo. Bayağı güçlü ya gerçekten.
Bayağı iyi. Evet.
Bayağı bayağı iyi yani hani.
Burada offroad özelliğini kullanalım isterseniz. Bir kere basıp çekin.
Bir kere bastım.
Evet.
Tırmanış olacağı için.
Aynen öyle.
Oo.
Turu diğer arabalardan farklıdır biraz. Bu özellikle kırk ayak diyoruz.
Evet, evet.
Hani piyasada da çok bu arabaları biliyorsunuz.
Evet.
Ee, on tekerle kırk ayağın dönüş açıları biraz farklıdır. Gazı hiç kesmeyin. Devam. Hızlandıralım.
Oo, çok güzel.
Devam, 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 devam. Hızlanın. İki tip manuel kullanma seçeneği sunuyor aracımız.
Evet.
Bir, şu yandaki düğmeden hani bir kere bastığınızda kısa süreli on saniyelik manuel kullanım seçeneği sunuyor.
Çok dik şeylerde, yerlerde aslında iş yapabilir.
Basılı tutarsanız görür. Evet.
Tutayım mı?
Yani
Ha, burada da uygun değil.
buradan ayağımızı çekelim gazdan, sola aşağı doğru döneceğiz. Basılı tuttuğunuzda komple manuel seçeneği sunuyor. Evet, kapatabilirim.
Böyle bir arazide ona neden ihtiyaç duyalım? Yani aslında şu an bütün her şeyi veriyor zaten.
Şöyle, demin mesela çıktığımız gibi bir yer düşünün ama hani burası biraz daha maden olarak, yani ramp olarak daha yumuşak.
Şimdi biz yolu da biliyoruz.
Evet.
Bir yerde nerede gaz vereceğimizi de biliyoruz ama bazen şoför bunu önceden kestiremiyor.
Aynen öyle.
Biraz yavaşlıyor. Tam orada manuel alıp rahatlıkla çıkabilir. Aslında güzel bir seçenek.
Kısa süreli, evet. Yani rampa mesela bitimini görüyorsun ya da orada biraz daha dikleşiyor. Soldan gideceğiz biz.
Evet. Şuradan.
Duralım, bir yol verelim araca. Ee, şöyle bir şey var. Mesela genelde otomatik vites arabalarda araç yolu görmez. Yolu gören sürücüdür.
Evet.
Ee, o esnada hani basılı tutup komple manuel almak yerine aslında orada bir vites küçültseniz sizin orada çok rahat bir şekilde kurtaracakken o seçeneği sunuyor bu kısa süreli.
Evet. İki kademeydi değil mi manuel?
Şöyle bir kere bastık. Mesela D'yi şu an.
Tamam.
Tabii D'de şu an hareket ettiğimizde göreceğiz bunu.
D'de.
Hareket edelim. Bir kere bastığınızda vites düşürmek ya da yükseltmek için e, direkt olarak on saniye bekliyor araba manuelde.
Bir kere bas. Evet. Evet.
Sonra tekrar drive alıyor.
Şu an manuelde mi? Manuelde galiba. Yok, otomatikte.
Yok, şu an mesela manuele geçti şu an. Kısa süreli olacak bu. on saniye sonra de, e, tekrardan otomatiğe geçecek.
Devre dışı. Burada da bir performans.
Tabii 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 hızlanalım. yüzde seksen, yüzde doksan gaz basarak çıkın. Aynı zamanda offroad düğmesine basmadan dip gaz yapın, kick down yapın. Dip gaz yaptığınızda da kick down'u kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Offroad modunu. Evet, yavaşlayalım. Evet, gayet güzel. Sol tarafa doğru devam edelim. Evet, bu şekilde kalabiliriz.
Tamamdır. P'ye alalım.
Vitesi neye alıyoruz?
N'ye mi?
Ne? Evet.
Boşta.
El freni çekiyoruz. Bu şekilde aracımız.
Evet, araç vallahi hoşuma gitti.
Nasıl? Hoşunuza gitti mi?
Ben ilk defa böyle bir arazide kullandım. Çok ara yollara falan giriyorum.
Hı hı.
Yurt dışında da öyle deneyimlerim oluyor tırla. İtalya'da falan çok dar sokaklar oluyor. Gittiğim bölgelerde de burada kullanmak hem zevkli hem de çok keyifli yani. Ama hiç gram şey hissetmedim yani. Hani aracın o araç o güveni veriyor yani tamamen.
Veriyor, evet, kesinlikle. Çok memnun oldum.
Evet, ben de çok memnun oldum. Teşekkür ederim sürüşte eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Video YouTube kanalında olursa.
İzlerim. İsim neydi hocam?
İsim Yiğit Yusuf Gölbaş.
Yusuf. Yani bu ağır vasıtalarla ilgili biz uluslararası yol güvenliği eğitmenliği yapıyorum ben ve benim şirketim.
Evet. Hı.
E, Almanya'dan lisanslıyız biz.
Almanya'dan.
Evet, e, D V R'den Alman Yol Güvenlik Komisyonu.
Gelip gidiyor musunuz?
Onlar buraya geliyor. beş yılda bir Türkiye'ye geliyor bize.
Ha, onlar buraya geliyorlar. Size eğitim veriyorsunuz, gönderiyorsunuz herhalde değil mi? Şu.
Onlar bize eğitim verip gidiyorlar.
Ha, onlar eğitim veriyor.
Almanlardan çünkü biz akreditasyonumuz Almanlardan bizim.
Evet.
Biz Türkiye'deki tüm ağır vasıta sürücüleri, akaryakıt sürücüleri, yeri geliyor yurt dışında da birçok sürücünün e, güvenli sürücülük eğitimini veriyoruz.
Evet. Vay be, ne kadar güzel.
Yani bu güvenli sürücülük dediğim aslında ne mesela? Bir tırımız var, yanları tekerlekleri var, tanker.
He.
Devrilme eğitimleri veriyoruz.
Evet. O tankerlerde çok tehlikeli o olay zaten.
Yani yirmi beş... Heh, ama aynen.
Sıvı yüklü olduğu zaman
Ama bu tentelilerde de oluyor bu arada. Yani yükü bağlamadığı için, yük emniyet almadığı için.
tabii tabii. Ya şimdi ağır yük en ortaya bağlanıyor. Bazen e, işverenler, iş alanlar yükü saçma sapan bağlayabiliyor. Biz şoför olarak bunu çok yaşadık yani.
Kesinlikle. Aynen öyle.
E, santim santim yükü e, sığdırmaya çalışıyoruz dorseye.
Ya, aynen öyle. Ya en arkaya koyar ya da çok farklı yerlere koyarak seni zor durumda.
Aynen. Aslında çekici çekici aksta ağırlık olması lazım.
Aynen.
Bir de düz yolda da çok e, yamuk yumuk gitmemize sebep oluyor yani.
Kesinlikle. Arabanın dengesini de stabilizasyonu da bozuyor.
Tabii ama bunda hiç hissetmedim onu ya.
Bunun
Yani belki dedim böyle araç kullandım yolda ama bu, bu tekerlerle kullanmadım.
evet.
Normal otobanda sürüş yaptım. Bizde Kippa dorse diyorlar, aynı buradaki gibi. Orada bile bu makaslı mı bu arada?
Makaslı.
Makaslı değil mi? Ama şey yani.
Komple makaslı. Şartlara uygun dizayn edilmiş bir araba.
Gerçekten öyle. Hani şu arazide bu aracı, bu performansı açıkçası beklemiyordum binerken.
Öyle söyleyeyim. Yani kesinlikle.
Hani biraz savruluruz, belki biraz yavaşlarız ama siz hep dediniz ki hani devam.
Tabii tabii tabii.
Basın.
Hissetti yani. Çünkü onu hissetmen lazım.
Evet.
Görmen lazım.
Evet. Hem performansta hem şeyde gayet keyifliydi ya.
Kesinlikle. Türkiye'de biz İstanbul Park'tayız bu arada.
İstanbul Park'tasınız.
Formula bir pistinde.
Yeriniz orada değil mi?
Evet, biz oradayız.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerine, uluslararası bazda da eğitimlere gidiyoruz.
Evet.
Hani yolun düşerse orada da bekleriz.
Olur, ben de çok memnun olurum. Yolun Avusturya'ya düşerse ben de seni beklerim.
Yani aslında çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Instagram'dan yazman da yeterli yani.
Bu şekilde
Sizin orada yeriniz var. Orada araçlarınız da var.
evet, bizim orada araçlarımız da var. Yani ağır vasıtalarımız var bizim kendimize ait.
Ee,
Bir de ağır vasıta devirme simülatörümüz var. Takla atıyor. İçine giriyorsun.
gerçekten.
Tabii tabii emniyet kemerini takıyorsun ve sana biz ağır vasıtada bir takla anı yaşatıyoruz.
Hayır.
Yani bir ağır vasıta şarampolden yuvarlanırsa ne olur yaşıyorsun.
Evet. Bu Türkiye'de ben ilk defa duydum böyle bir şeyi.
Ya biz bu işi doksan dokuz yılından beri yapıyoruz Türkiye'de.
Başka yer. Ee, ya o şoför için yani bu işe başlayacak, yeni başlayacaklar için insanlar oyun falan oynuyorlar.
İşe alımlar var.
Hani bu işi öğrenebilmek.
Tabii tabii tabii.
O Euro Truck simülatörler var ya.
Tabii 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 biliyorum, çok iyi biliyorum.
Evet.
<laughs> Çok memnun oldum.
Çok, ben de çok memnun oldum.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Allah'a emanet ol. Gelirsen muhakkak haberim olsun, tamam.
İstanbul'a gelirsen. Tamam. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir sürüş deneyimi yaşadım. Şunu da çıkartayım. Bu kadarını beklemiyordum. Sıcağı sıcağını şu anda çekiyoruz. Yani ilk binerken aslında şunu düşündüm. Daha önce de bu tarz bir araç kullandım. İçerideki arkadaşa da söyledim. Ama şu arazi tekerleriyle bunu hiç deneyimlememiştim ve otoban üzerinde kullanmıştım. Hatta videoları falan da var. Ama burada bu şartlarda maden, inşaat, şantiye alanında çok performanslı bir şekilde sürüş yaptık. İnişlerde, çıkışlarda, retarderlerde. Şimdi yol, hani derler ya bizde tabiri caizse mıcırlı yol, hani çok kayar. Burada da çok taş var abi, şuraya baksana. Hani retarderi çektiğin zaman normalde biraz böyle yalpalaması lazım ama bu aracı öyle bir dizayn etmişler ki hani yüksektesin, tekerler de büyük, yolu çok güzel tutuyor inişlerde falan, kesinlikle aksama yapmıyor. Yani o hissi, o güveni veriyor size. Devrilme hissiniz yok. Retarder dört kademeli çok güçlü bir retarderi var. Motor performansı da çok iyi. iki, iki kademe de manueli var. Bunları içeride anlattım zaten. Etkilendim yani açıkçası. Gerçekten etkilendim. Hani bu performansı bindiğim zaman bekliyordum ama bu kadar beklemiyordum bu araçlardan. Gerçekten tebrik ederim. Gerçekten bir mühendislik harikası diyebiliriz. Çok güzel bir deneyim oldu benim için de. Bu şartlarda kullanmamıştım. Evet, kapanışa geçebiliriz o zaman. Buradan herkese teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.